Otoban kenarında bulunan bir alışveriş merkezi ile spor ürünleri satan bir firmanın işbirliğiyle düzenlenen etkinlik kapsamında Pascal Nouma ve Merve Aydın sevenleriyle buluştu.
Merve gelsin imza. Hadi. Hadi. Süper. Sağ.
Spor giyim firmasının açılışına Bolu Belediye Başkan Yardımcısı Emine Davarcıoğlu, AVM sahibi Abdülkadir Şimşek, AVM Genel Müdürü Doktor Arif Tuncel, Pascal Nouma ve milli atlet Merve Aydın ve çok sayıda vatandaş katıldı. AVM içerisinde uzun kuyruklar oluşturan hayranlar Pascal Nouma ve Merve Aydın'ı görünce tezahüratlara başladı. Düzenlenen imza gününde Türkiye'deki en sevilen futbolcular arasında yer alan ve sempatik hareketleriyle gittiği her yerde büyük ilgi gören Pascal Nouma ve yarışma programı ile tanıdığımız milli atlet Merve Aydın'ın katılımıyla gerçekleşti. Hayranlarına imza veren Nouma ve Aydın tek tek görüşerek hatıra fotoğrafı çektirdi. Duygulanan bazı hayranlar ise duygu dolu anlar yaşadı.
Tut bana tişörtü. No, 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 böyle değil.
Yok yok.
Tut, tut. Tamam mı?